Kan kustum, kızılcık şerbeti içtim. Iconic Chain modelini takıyor pembe. Ben diziyi çok sevdim. Nursema da Lady Dior takıyor. Dizinin dışında kostümler de güzel. Kıvılcım'da da Hermes var. Reklam iadesi mi? Gıcık. <laughs> İşte kazma kürekler, burayı zaten biliyorsunuz. Bekleyin iki dakika işim var. Giriş yapacağım birazdan. <laughs> Kazma küreklerimiz ve pamuklarımız hazırsa modamın kenarı gömüyor başlıyor. Bugün size kan kustum kızılcık şerbeti içtim diyeceğim. Biliyorsunuz efsane bir dizi. Dizi çok olay oldu. Gündemden hiçbir zaman düşmedi. Ama biz burada dizinin kostümlerini birazcık konuşalım istiyorum. Öncelikle size dizi kostümü nasıl yapılır birazcık kısa bir bilgi vereyim. Biliyorsunuz biz insanlara vizyon katıyoruz her zaman. Diziler genelde iki türlü yapılıyor. Ya styling yapılıyor. Dönem dizileri ise işte depolardan alınabiliyor ya da direkt olarak o senaryodaki karakterlere göre kıyafetler sıfırdan tasarlanıp dikiliyor. Genelde güncel dizilerde bu Kızılcık Şerbeti olsun, işte zamanında Aşkı Memnu olsun biliyorsunuz. Böyle kırk beş saniyelik uzun bakışmaların olduğu dizilerde genelde styling yapılır. Styling ne demek? Dizinin bir kostüm sorumlusu vardır, kostüm şef vardır. Gider dışarıdan, markalardan, sponsorlardan kostümleri bunların karakterine göre seçer. Aşırı zor bir sektör arkadaşlar. Gerçekten setlerde çalışan tüm arkadaşlarımıza sevgilerimi gönderiyorum. Hani biz biliyorsunuz genelde gömeriz ama emeğe de saygımız sonsuzdur. Normalde styling ekibine de senaryo geliyor ve bu senaryoda şöyle görüyorsunuz. İşte atıyorum şimdi Kızılcık Şerbeti'ni konuşuyoruz. Biz kim olsun? Nursema. İşte Nursema ev, Nursema gündüz, Nursema akşam, Nursema dış mekan gibi senaryoda size kaç tane bir bölüm içinde e, günü gününe ya da işte saati saatine bu karakter nerede bulunuyor, ne, ne tarz bir mekanda bulunuyor gibi bilgileri siz derlersiniz. Ondan sonra dersiniz ki Nursema için işte atıyorum bir tane evde giyecek, sonra dışarıya çıkıyor, bunun üstüne o zaman palto koymalıyım. Ondan sonra Nursema akşam yemeğinde işte Nursema'ya bir tane akşam yemeği için kostüm yapmalıyım. Sonra yemekten sonra dışarıya çıkıyor. İşte dışarısı için tekrar üzerine bir kombin ya da işte paltosunu vermeliyim gibi. Siz böyle bayağı bir listelersiniz bölüm bölüm bunları. Dizilerdeki en önemli şeylerden bir tanesi de devamlılıktır. Nedir bu devamlılık? Biliyorsunuz normalde siz aslında her şey kesintisiz gibi izliyorsunuz ama şöyle de bir durum var. Mesela evin içindesinizdir, sonra apartmandan çıktığını görürsünüz Nursema'nın. Taktım Nursema'ya.
Evet.
E, ağlattı abi beni, deliler gibi ağladım yani.
Hepimizi.
Her seferinde ağladım. İşte bunların sanat yönetmenleri de var. Yani bir sürü arkada ekip olduğu için bir evin içini kullanırlar. Ama o evin dış kapısı ya da işte dış görüntüsü uygun olmadığı için o dış görüntüyü başka bir yerde çekerler. Ne oluyor? İşte burada Nursema evde yemeğini yapıyor. Kestik diyorlar. Atıyorum ertesi gün ya da iki gün sonra Nursema'nın o evden çıktığını siz izliyorsunuz. O gün hangi kostümü ne şekilde giydiyse iki gün sonra çekilecek evden çıktığı sahnede de bütün her şeyi Aynı şekilde olmalıdır. Gömleği içine sokmasından işte küpesine, bilekliklerinin işte sağ elinde mi duruyor atıyorum. Hepsi aynı şekilde takılmalıdır. Ve bunun için bile bazı dizi setlerinde ekipler vardır. Sadece devamlılığı sağlamak için. Öğrendin mi?
Çok iyi öğrendim.
Aferin. Bu arada benim bir yeteneğim var ha. Çok güzel slow motion yaparım dedikten sonra hiçbir şey beceremiyormuşum. Madem Kızılcık Şerbeti'ne ithafen yapıyoruz, iki buçuk saat olsun istiyorum bu bölüm. İki buçuk saat boyunca bakışmak istiyorum sizinle.
Sonra kırk dakikalık özetini yaptırırız.
kırk dakikalık bu bölümün özetini yaparız. Sonra on dakikalık özet özet şeklinde. Ben aşkı memnu insanıyım. Yani dolayısıyla yine Aşkı Memnu'daki gibi bir entrika olmuş. Şaşırmışım. Firdevs'e bakıyorum. Oradan Adnan'a bakıyorum. Oradan Bihter'e bakıyorum. Bu arada ben de Behlül oluyorum herhalde. Ee, öyle bir bakışma sahnesi yapmak istiyorum size. Sonra da dizinin kostümleriyle alakalı kısa kısa yorumlarım olacak. Ver müziği. Bakışmalardaki e, slow motion olduğu için kostümde şu detay var biliyorsunuz, devamlılık için işte küpesidir, kolyesidir ya da işte boynundaki atkısıdır falan hepsi tam olacak ki yakın çekimde hani kadın bir dönüyor küpesi var, bir dönüyor küpesi yok. Aşk-ı Memnu'da bu arada sanırım ondaydı bir sahne var. Merdivenden inerken gömlek içinde, atıyorum salona giriyor gömlek dışında. Mesela dediğim devamlılık bundan kaynaklı. İşte onu bir çekiyorlar, işte iki saat sonra diğerini çekiyorlar. Neyse biz şimdi kan kustum kızılcık şerbeti içtime gelelim. Kimle başlayalım?
Nursema ile başlayalım.
Nursema. Ben aşırı beğendim bu arada. Hani tesettür giyimi çok güzel yansıtmışlar ve aşırı şık yapmışlar bence kostümlerini. Oversize sweatshirtler, evde giydikleri, dışarıda giydikleri bir pembe paltosu vardı hatırlıyorsan. Yani baştan sona özellikle elindeki Lady Dior çantası hani zenginliğin simgesi olarak onu da vermişler. Bu arada dizilerde şunu da merak ediyorum. Sizin de fikrinizi merak ediyorum. Acaba kullanılan bu dünya markaları gerçek mi? Şimdi yurt dışındaki global e, dizilerde atıyorum Sex and the City olsun, ne bileyim başka şeyler olsun, aşırı bir bütçeleri olduğu için bu dizilerin bu ürünler tabii ki de gerçek olarak kullanılıyor. Bu dizide acaba işte bir Chanel'in o klasik ikonik chain modelini takıyor, pembe, gıcık. <laughs> Nursema'da Lady Dior takıyor. Kıvılcım'da da Hermes var ve Birkin, Birkin.
Birkin.
Çantalar acaba orijinal mi alınıyor yoksa replikası mı kullanılıyor? Bu arada ben de bir iki tane reklam filminin kostüm stylingini yaptım. Bir tanesi için komple sıfırdan tasarım yaptık. Bir birkaçına styling yaptım, shopping yapıldı. Ama nedense bana denk gelen projelerde bütçe yok. Şaşalı bir şey istiyorsun, sana bütçe vermiyorlar. E kardeşim bunu nasıl yapayım o zaman diyorsun. Bütçesi olan işle çalışmak çok keyifli. Yeme de yanında yat.
Nursema için diyorum ki bence çok başarılı giydiriyorlar.
Çok çok başarılı.
Evet, kesinlikle çok güzel giydirmişler.
Yani şık ama abartı bir şıklık ya da abartı bir tarz yok.
Evet, zaten abartı giyinmemesi lazım. Renklerinin soft olması lazım çünkü öyle bir karakter değil. Bir de dizide renkler çok önemlidir. Karaktere göre renk seçilir. Hatta Chicago filmi vardı.
Catherine Zeta-Jones.
Ee, Catherine Zeta-Jones ve Renée Zellweger filmin başında çok silik bir karakter. O böyle daha dansçı olmadı falan. Çok nude kıyafetler giydirmişler ilk başlangıcında. Ne zaman işte o hapishaneye düşüyor, hapishanede işte Catherine Zeta-Jones'la şeyler yapıyor, sahnelere çıkmaya başlıyor. O zaman renkleniyor. Renk zaten karakterle e, uyumlu olmalı mesela. Orada bayağı nude ve silik renkler giydirip. Şimdi Nursema'da da aslında ilk başlarda öyle bir şey vardı. Çok sade, çok renklerde falan çok pastel, çok güzel bence karakteri yansıtmışlar.
Daha pastel tonlar.
Nursema'dan sonra kime gelelim? Pembe yani klasik bir, evet, paranın içinde yaşayan bir anne gibi güzel giyiniyor. Onda da Chanel bir çanta var. Bu arada birkaç bölüm Chanel çantayı ters taktılar eline. Ben de bunlara çok takığımdır. Çünkü logosu gözükmesin diye önünde. Sonra logosunun döndüğü yerlerde, yerlerde de blurlamışlar. Yani genelde şöyle oluyor. Satın alındıktan sonra bu yapım firmalarının depoları oluyor. Ve bunlar, bu çantalar depolara gidiyor ve depolarda saklanıyor ta ki bir sonraki proje için atıyorum. Zaten kostümcülere bazen şey denir. Hani ay yapım gibi büyük firmaların genelde böyle bir kostüm depoları vardır. Özellikle dönem filmleri için işte atıyorum bin dokuz yüz otuzların asker kostümleri orada depoda duruyordur. Öyle bir film geldiği zaman derler ki sana depodan bakın, uygunları seçin, üzerlerinde gerekiyorsa revizyon yapalım. E, zaten çoğu styling bazen eğer az bütçeliyse gidersin shopping yaparsın, o bölüm çekilir, etiketler atılmaz, etiketleri geri takıp mağazaya iade edersin. Ve mağazacıların en sinir olduğu şey de budur. Bir kere benim de başıma geldi. Böyle dediler. Reklam iadesi mi? Ee, yok yok ben arkadaşımı almıştım. Onları olmadı hiçbiri üstüne dedim de yalan. İki poşet kıyafet var elimde. Ondan sonra çünkü onların iade günleri bile mesela Zara öyle yapıyordu. Koşulsuz şartsız iadesi olduğu için direkt e, anlıyorlardı reklam için çekildiğini. Reklam iadeleri için ayrı bir gün belirliyorlardı. Atıyorum salı günü öğleden sonra reklam iadesi yapacaksan gel diyordu. Neyse konumuza geri dönüyoruz. Pembe yani diyeceğim bir şey yok. Güzel zengin bir anne gibi giyiniyor. Onu geçelim. Kim var? Alev. Dur Alev'e sonra gelelim.
Öyle.
Önce şey e, Yıldırım.
Kıvılcım.
Ay Kıvılcım.
<laughs>
<laughs> Hepsi bir ateşe. Yıldırım, Alev, Kıvılcım neydi? Kıvılcım'da benim dikkatimi çeken şöyle bir şey var. Evet, müdüre hanım güzel giyiniyor. Disiplinli bir anne olarak güzel giydirmişler. Ama şu detayı da eklemeden edemeyeceğim be. Yani elinde Hermes çanta takıyorsun ama üzerin birazcık polyester gibi duruyor. Daha ucuz bir butikten alınmış gibi duruyor.
Böyle saten saten giyiniyor hep.
Yani evet yani böyle şey üst kostümleri o çantaya yaşadığı eve göre ucuz duruyor.
Parlak.
Anlatabiliyor muyum? Daha onu yani sen onun üstüne bir saten gömlek giydireceksin ama madem eline Hermes çantayı veriyorsun git onu da bilmem neyin saten gömleği olarak al. Hani Kadıköy'de belki öyledir de ya.
Ama belki öyledir. Bilmiyoruz ki markaları.
Ama görüntü öyle değil sonuçta, üzgünüm. Sen şimdi Selin'in bir tane bir gömleğini giydirsen üstüne şifon ya da işte ipek bir gömleğini giydirsen öyle mi durur? Nilay.
En sevdiğim.
Yani varoştan zenginliğe gelenin tarzını bu kadar güzel yansıtırlar. O böyle geriye düşmüş gömleği var ya onun, böyle polyester polyester böyle böyle <laughs> yürüyor hani.
<laughs> Evet. Bol, uzun.
Gerçekten o pantolonları, kalem pantolon falan, yani o belli. Hani o vizyon daha yok çünkü varoştan gelmiş, zengin bir aileye gelin gitmiş. Daha tam bilmiyor böyle giyinmeyi falan. Hani onun tarzını da bence çok güzel yansıtmışlar yani o kıyafet. Mesela hani Nilay'a bakıp Kıvıl, Kıvılcım değil ya. Nilay'a bakıp Alev'e, hayır Yıldırım, aa Kıvılcım. Nilay'a bakıp Kıvılcım'a baktığın zaman anladın mı yani ikisinin tarzı arasında ya böyle şey oluyorum ben yani ona bunu vermişsin ama Kıvılcım'a böyle yardırmamışsın Kıvılcım'ı. Bana öyle geldi birazcık.
Ama Kıvılcım da hani böyle müdüre hanım. Hani ne giyebilir?
Evet bak müdüre hanım olarak güzel giyiniyor dedim ama elinde Hermes bir çanta taşıyan kadın gibi giyinmiyor. Yani onu taşıyan öyle mi giyinir abi? Alev yani alev alev değil mi abi? Kadın yanıyor yani resmen.
Şahane.
Kadın gerçekten yıkılmışlar. Herhalde kostüm sorumlusu en rahat çalıştığıdır. Çünkü ne giydirsen kadına yakışıyor. Müjde Uzman ya gerçekten yıkılıyor bence kostümleri. Hani gerçek hayatını bilmiyorum nasıl giyiniyor ama o karaktere göre aşırı hani o miniler, o çizmeler, o seksapel falan bence çok başarılı giydirmişler.
Renkler.
Renkler yani işte diyorum ya, yani orada senaryo sana geldiği zaman zaten bazen yönetmenlerin de isteği oluyor. Diyor ki işte ben bu sahnede çiçekli bir elbise istiyorum diyor. Git bul diyor sana. Öyle de olabiliyor ya da kostüm sorumluların da tamamen inisiyatifinde olabiliyor. Ama tabii ki de bu şey çıktıktan sonra, senaryo çıktıktan sonra kasta baktığın zaman o karakteri gözünde canlandırıyorsun ve diyorsun ki ben bu karaktere böyle bir tarz düşündüm. Hani çünkü Müjde birazcık hoppa, hoppa mı denir? Yani kötü anlamda demiyorum bunu.
Yani daha böyle rahat, işte özgür.
Hani rahat ve işte hoppa diyeceğim. Free böyle bir e, karakteri oynadığı için o kıyafetler, etek seçimleri, işte elbiseler tamamıyla müthiş giydirmişler Müjde'yi. Başka kim kaldı kadınlarımızdan?
Kadınlardan başka kimse kalmadı.
Ya erkeklere girmeyeceğim.
Biraz erkeklere de.
Zaten erkekler klasik nargileci, seri köz getirin bir tık daha zenginleştirilmiş hali gibi işte. Yelek giydirmeyin ya adamlara. Gerçekten çok kötü duruyor. Ya adamlar zaten klasik iş adamı olduğu için hepsi takım elbisesiyle gidiyor, geliyor.
Ama mesela Abdullah Bey, onun şeyi güzel, böyle kürklü bir kabanı var.
Hani ha e zengin tabii ki de kürklü giyecek yani.
Ama hani öyle bir adamın kürklü kaban giymesi ne bileyim hoş olmuş bence.
Ha hoş olmuş anlamında diyorsun. Tabii canım kesinlikle öyle.
Tabii tabii ben iyi anlamda söylüyorum.
Allah'tan bilek göstermiyorlar. Çok bilek görmedik galiba dizide.
Yok, hiç görmedik.
Hatırlamıyorum ben ama görmedik. Çok şükür kostüm sorumlumuz. Sana binlerce kez teşekkür ediyoruz. Bu dizide erkeklerin bileğini göstermediğin için. Kan kustum, kızılcık şerbeti içtim. Ben diziyi çok sevdim. Dizinin dışında kostümler de güzel. Hiçbir şeyi gömmedik. Neyi gömdük biz?
Öv, övme bölümü oldu.
Modamın kenarı övüyor. Bugünlük bitti. Sizi çok seviyorum. Kan kustum, bye.